Akşamdan yoğurup kırk dakika kabarttıktan sonraki hamurumuzu şu görmüş olduğunuz Arçelik No Frost dolabımıza koyup sabaha kadar beklettik. Akabinde kızım Zehra Bade Karayel ile pazılarımızı açtık. Gördüğünüz gibi yanmaz tavamıza, özür dilerim, yanmaz kağıdımızın üzerine dizdik. Ardından pazılarımızı açtıktan sonra şöyle bir Bade, o nerede Bade?
Sonra
Yumurta süreceğiz.
Ne?
Neyse arkadaşlar, üzerine yumurta süreceğimizle bolca suyumuzu koyuyoruz.
Evet.
Sonra üzerine mısır unumuzu ekleyip yüz seksen derecedeki fırınımıza otuz otuz beş dakika aralığında süreceğiz. Piştikten sonra görüşmek üzere.